Hepinize merhaba arkadaşlar. Aleyna sana da merhaba. Ben bugün aklıma video geldi, onu çekeceğim. Yani bu oyuncağımı tanıtacağım. Bunları göstermemiştim videoda yani. Bunları göstereceğim. Söyleyeceğim. Aleyna, benim ailem çok kızdı. Artık sürekli konuşmayalım. Çok da konuşmayalım telefondan. Tamam mı? Ve İrem Su'yla konuşacak mıyız okulda da? Yani şu anda ne yapıyorsun bilmiyorum. Öylesine soruyorum işte. Ve video çektikten sonra ben kitap okuyacağım. Çünkü kitap okumak zihni açıyor. Babaannem bana kitap da oku diyor. Öyle. Çünkü hep telefonla konuşulmaz. Öyle. Gerçekten abartıyorsun. Abi, yani gerçekten yok, seni suçlamak için söylemiyorum. Gerçekten seni seviyorum ama gerçekten abartıyoruz ama. Öyle. Neyse. Ama darılmazsın değil mi? Sakın darılma bak. Darılırsan çok üzülürüm. Öyle ağlarım gerçekten. Benimle neden konuşmuyorsun diye. Neyse. Videomu çekeyim. Sen de izle Aleyna. Seninle de konuşuyorum, merak etme. Önce şunları bir dağıtayım. Evet, bunları dağıttım. Önce şu pembe popitim var. Bunu göstereyim işte. Aleyna. Ve böyle yapayım önce. Ondan sonra şuradan yapayım. Oh, bu benim en sevdiğim yer yani en sevdiğim ses. Aleyna. Bu popiti gösterdim, evet, pembe yerine koyayım. Çok güzel kokuyor popit. Keşke sen de koku alabilsen Aleyna. Neyse. Bir de şöyle kalpli var. Bunu da yapayım böyle şuralarını. Yani. Bekle. Şimdi arkadan böyle yapayım. Ses geliyor. Evet. Oh, bayılıyorum. Evet, bu da çok güzel. Bunu da çok seviyorum Aleyna. Bir de böyle çark var yani. Üçlü var bende. Bunun ikisi de var ama ben üçlüsünü hoşuma gittiği için, üçlüsü hoşuma gittiği için üçlüsünü aldım Aleyna. Şöyle yapalım önce bir. Ondan sonra böyle. Evet, bunda da ses çok güzel. Çark yani çark şeklinde, çark gibi böyle. Ama dönmüyor. İşte Aleyna. Neyse. Ve böyle bekle böyle tarlığımdı yani. Gözü vardı, bu da burası koptu böyle yani çıktı. Bunu da çok seviyorum ama bu kullanacak gibi değil ama süs olsun yine de. Böyle Aleyna. Bir de böyle Almanya'dan aldım McDonald's oyuncak var böyle. Ben bundan çok yeşili seviyorum. Aleyna sen hangisini seviyorsun onu söyleyebilirsin. Önce şuradan böyle topları fırlatıyoruz. Kapışıyorlar yani. Yiyorlar bak. Öyle. Bu da böyle oynanıyor işte yani. Evet. Bir şöyle bir top var, abimindi yani. Şimdi benim oldu. Top da güzel kokuyor bir de. Sen de alabilsen keşke. Ya keşke demeseydim ya, aslında kaçıyor keşke senin. Ben keşke deyince aklına senin keşke geliyor, benim gelmiyor. Neden anlamadım. Neyse. Bu top da böyle. Ve iki tane şöyle top da var. Emojili yani. Böyle sarı. Şunları da bir oynatayım Aleyna. Evet, bunlar da böyle.
Ha, bana kedinin yüzü burası burada, evet çıkmış, neyse. Dur. Ha, ağzıma bir şey gelmişti de öyle. Yani dilime. Dur. Evet, aldım. Bu da bana verdiğin oyuncak. Yani bak şöyle bir kız. Bunu da çok seviyorum yani. Saçları da çok güzel. Aleyna'cığım benim. Seni çok seviyorum. En iyi arkadaşım sensin. İrem Su'yu biraz seviyorum ama ne de İrem Su'yu sevmiyorum genellikle ama çaktırmıyorum yani, ben de çaktırmayalım. Çok seviyormuş gibi yapıyorum yani ben de Aleyna. Neyse, buna verdiğin bu da evet. Bu da deniz kızı böyle. Evet, deniz kızını da çok seviyorum. Böyle oturuyor bir de. Saçlarını sevdiğim renk de varmış. Evet. Şöyle kasanın anahtarı var. Bir de şöyle Chelsea var. Benim bir kuzenimin getirdiği yani Ankara'dan. Onlar da yaz tatilinde gelecekler yani Temmuz ayında mı ne? Kaçında gelecek bilmiyorum. Haziran'da mı ne? Öyle sonunda Kurban Bayramı. Hem şöyle o zaman mı gelecekler ne bilmiyorum. O zaman kuzenim de geliyor yani Ankara'dan ve teyzem de. Öyle. Bak böyle böyle şeyleri var bunun da. Birbirine takılıyor. Göstereyim Aleyna. Bak böyle takılıyor işte, kalıyor ve çıkartabiliyoruz. Mor rengi de severim. Mosmor saçları da çok severim. Evet, bu da çok güzel. Bu da şöyle bir Cover çok hastayımın stetoskobu var böyle. Bu da kalp şeklinde. Aleyna. Bir de böyle ipim var. İp atlayayım bir. Bekle. Görsen de. Ay, ışığa çarptı. Neyse. Az dur. Olmadı. Oy, kapı açıldı. Kapıya takıldı. Neyse. Biraz yakınlaşayım. Şöyle. Evet, atladım. Gördün mü? Çok güzel atladım. Ama sen de zamanla zamanla öğrenirsin. Yeni gördüğün için ben de zamanla öğreniyorum bir şeyleri yeni görünce. Yani evet. Oyuncaklarım bu kadardı, içinde gösterdik dedim. Kapatayım, ondan sonra görüşürüz diyeyim. Yani kapatayım videoyu. Evet Aleyna, videom bu kadardı. Videoma like atıp abone olmayı unutma. Tamam mı? Konuşmaya da ara verelim bugün. Yarın zaten okulda görüşeceğiz. Merak etme, bana küsmezsin değil mi? Hadi öptüm. Görüşürüz. Bay bay Aleyna.